Şimdi devam edelim. Evet, biliyorsunuz bir teğmenler meselesi var.
Var.
Yine bizi ikiye bölen, ayrıştıran, aslında ciddi bir orada e, fikir birliğine varılamayan bir teğmenler meselesi var Türkiye'de son zamanlarda konuştuğumuz. Şimdi biliyorsunuz disiplin kuruluna sevk edildiler ihraç sistemiyle.
Evet.
E, sekiz, e, üç teğmen ve sekiz personelle birlikte. Özgür Özel de biliyorsunuz ilk günden beri buna karşı çıkıyor ve tepki gösteriyor.
Evet.
Şimdi bir açıklaması gelsin mi, son açıklaması?
Da buyurun lütfen.
Üstüne konuşalım. Buyurun.
İktidar olduğumuzda bu teğmenler böyle haksızca Atatürkçülüğünden dolayı bunların attığı teğmenler orduya geri dönecek. Bütün mağduriyetlerini giderecek düzenlemeleri yapacağız. Onları ordumuza, şanlı ordumuza geri kazandıracağız. Ama bugün bu kararın altına kim imza atarsa ve kim sessiz kalırsa, sıralı amirleri, buna itiraz etmeyen, buna mani olmayan kim varsa onları da geldiğimiz gün emekli edeceğiz. Peki.
Şimdi burada bu teğmenler meselesi gerçekten isterseniz bir kez daha konuşalım. Oradaki mesele o teğmenlerin ettiği yemin mi, emre itaatsizlik mi?
Duygu Hanım,
Bunu defalarca dile getirdi pek çok kesimden isimler ama siz de buyurun lütfen yorumunuzu alalım.
şimdi aslında bu bölüm hakikaten önemli. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin vatandaşın önünde parmak sallamasından ve düzenli tehdit etmesinden usanmış durumdayız.
Evet. Çirkin bir siyaset dili oluştu.
Yani maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir durum artık oluşmaya başladı. Neymiş efendim, geleceklermiş. Teğmenleri yerine iade edeceklermiş.
Evet.
Ondan sonra da kalkacaklarmış. Oraya bu kişileri görevden alanları da emekli edeceklermiş. Peki. Ya Mustafa Kemal Atatürk'e maymun diyeni Kemal Kılıçdaroğlu danışman etti. Ne söylediniz? Sakık size Mustafa Kemal'in it sürüleri diye hitap etti. Çok özür diliyorum hanımefendilerden. Gittiniz bunlarla ortaklık yaptınız. Mustafa Kemal'in askerleriyiz lafını çok militarist olarak bulan Canan Kaftancıoğlu'nu İstanbul İl Başkanı yaptınız. Kemalizm bir ırkçılıktır vesaire gibi kelimeler kullanan İzmir milletvekili milletvekili yaptınız. Bize kalkacaksınız, Atatürkçülüğü öğreteceksiniz. Kimsiniz ya? Sürekli bize parmak sallamalarından artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin usanmış durumdayız. Bakın daha yeni bir süreç içerisinde yine aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi bunları işte yapanları yargılayacağız diye yine aralarından birisi daha konuştu.
Hı hı. Evet. Milletvekili Mustafa Adıgüzel, onun da açıklaması var.
İsterseniz bu V T R'leri bir izleyelim de bunun üstüne uzun bir konuşma yapacağız çünkü.
Gelsin o da. Peki konuşalım. Buyurun gelsin Mustafa Adıgüzel'in açıklaması.
Evet buyurun.
Bu disipline sevk eden bütün bir yapıyı yargılayacağız. Aslında buradaki çıkan sonuç onları bize kimin askeri olduğunu gösterecek.
Peki.
Bir cümleyle bitireceğim. Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Şimdi diyor ki e, bu gençleri disipline sevk edenleri biz yargılayacağız diyor. Burada açıkça bir tehdit var. Yani siz bunu yaparsanız bunun karşılığını göreceksiniz biz iktidar olursak diyor. Burada bir anlamda da yani iktidar olursak yargıyı da biz yöneteceğiz mi demiş oluyorlar. Öyle bir açıklama, öyle bir anlama da geliyor.
Çok güzel bir yere değindiniz. Hakikaten e, resmen burada zaten yargı tamamen kendilerinin eline geçecek ve bu şekilde de yargıyı yöneteceklerini aslında bir anlamda sizin söylediğiniz gibi itiraf ediyorlar. Yalnız şu konuları bir isterseniz şöyle bir özetleyelim.
Evet, buyurun.
Şimdi biz bir bakıyoruz, hatırlar mısınız bilmiyorum, Gezi Parkı hadiseleri yaşandı.
Hı hı.
Gezi Parkı hadiselerinde bu çocukları alınlarından öpüyorum dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Müthiş bir şekilde buradaki kişilere bir destek verdiler. O destek verenlerin içerisinden bazıları Berkin Elvan'ı bahane ederek Allah rahmet eylesin Savcı Selim Kiraz'ı şehit etti.
Allah rahmet eylesin elbette.
Hatırlıyoruz değil mi? Biz bunları yaşadık bu ülkede.
Görevi başındayken maalesef.
Bakın. Sadece bununla sınırlı kalmadı. Mesela size yine gelirken getirdim. Bizim İstanbul e, eski başsavcımız Sayın Şaban Yılmaz.
Evet.
Biliyorsunuz çok kısa bir süre önce, yani aslında otuz bir Mart seçimlerinden çok kısa bir süre önce bir kurşunlanma hadisesiyle karşı karşıya geldi.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kullandığı bu nefret dili gerek poliste, gerek askerde veya gerekse yargı mensuplarına karşı aslında son derece tehlikeli bir dil. Bir kere öncelikli olarak bunu bilmemiz ve e, öğrenmemiz lazım. Çünkü Türkiye'de maalesef bu tür dil çoğaldıkça, işte mesela görüyoruz şu yeni doğan e, bebek çetesinde adam kalkıyor savcıyı tehdit etmeye kalkıyor.
Evet, Yeni Doğan çetesi.
Şimdi bizim yargı mensuplarımızı korumamız gerekirken, tam tersine onların bu bağımsızlığını desteklememiz gerekirken biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nın Başsavcımız Sayın Akın Gürlek'i tehdit ettiğini görmeye başlıyoruz.
Evet.
Bakın bu çok önemli bir durum.
O açıklama da var. İsterseniz o da gelsin, bir verelim.
İsterseniz verin, devam edelim.
Ahmet Özer'i ziyaret ettikten sonra grup toplantısında da iki defasında ayrı ayrı sert bir dille tehdit etmeye kalktı.
Buyurun.
Buyurun lütfen izleyelim.
Akın Gürlek, gün gelir Özgür Özel yine burada dimdik durur ama sen yurt dışında sosyal medyadan bize saldırırsın ya da o günlerde bu yaptığın hukuksuzlukların cezasını çekersin. Buradan Akın Gürlek'e sesleniyorum. Hukuk içine dön. Anayasa sınırları içine gir. Verilen talimatlarla suç işleme. Eğer bu yaptıklarını itiraf eder, istifa edersen git avukatlık yap bir köşede. Onurunla simit sat.
Yani Sayın Özgür Özel o kadar emin bir dille konuşuyor ki e, Sayın Akın Gürlek'i evet hedef alırken yani diyor ki sen burada görevini bırak, hukukun dışındasın, hukukun içine geri dön, görevini de bırak git avukatlık yap.
Yargılayacağız diyor. Şimdi
Bir taraftan hukukçular da tepki gösterdi, avukatlık hani bu kadar itilecek bir meslek mi ki ciddi meslek yapamayan avukatlık yapsın diye.
evet. Şimdi Duygu Hanım, bu çok namertçe bir hareket. Niye namertçe?
Evet.
Siz karşınızdaki konuştuğunuz savcıların ve hakimlerin size cevap vermeyeceğini biliyorsunuz. Çünkü savcılar ve hakimler teşkilat yapısı olarak zaten dışarıdan siyasetçilerin söylediklerine cevap verecek bir kitle değil.
Kamu görevlisi.
Şimdi Akın Bey veya buna benzer savcılar veya hakimler ancak hukuk yoluyla bir mücadelenin içerisine girebilir. Şimdi siz eğer bu konuda azıcık delikanlı olmuş olmuş olsanız zaten size cevap vermeyecek bir kitleye sürekli olarak hakaret etme yöntemini seçmezsiniz. Varsa siz de hukukla bir mücadele verebilirsiniz. Ama siz savcıya kalkıp ben iktidara geldiğim zaman sen yurt dışına kaçmak zorunda kalacaksın şeklinde tehdit etmeye kalkıyorsunuz.
Çok ağır.
Şimdi bir kere bu devlet adamlığıyla bağdaşmayan bir hareket. Sen de git kardeşim, Akın Bey'e avukatlığı öneriyorsun. Sen de git eczacı ol. Cumhuriyet Halk Partisi'ni rezil ettin. Sen de git eczacılık yap. Yani kalkıp da bu ülkenin savcılarını, bu ülkenin hakimlerini bu kadar kolay olmaması lazım Duygu Hanım, tehdit etmek. Bakın AK Parti muhalefette olmuş olsa dahi ki hep beraber şöyle bir geçmişe doğru gidelim.
Hı hı.
yirmi sekiz Şubat'ta kim hakimleri tehdit etti? Kim savcıları tehdit etti? Bana bir tane örnek verin. AK Parti kapatma davası geçirdi. Bu davanın esnasında hangi bu davaya bakan kişiler hakkında bir tehdit savrulduğunu gördünüz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin maalesef ülkeyle alakalı özellikle ülkenin işte asker, polis veya yargı gibi noktalarda hedef alacak noktalarda sürekli olarak bazı hareketlerin içerisine giriyor.
Evet.
İşte örnek verelim. Mesela diyelim ki Türkiye kimyasal silah kullanıyor. Yalanını atan o kadına hep birlikte sahip çıkmadılar mı?
Şebnem Korur Fincancı.
Cezaevinden çıkartmak için mücadele etmediler mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu satılmış bir ordu diyen kişi Ali Mahir Başarır'dı. Türkiye ordusu satılmıştır dedi. Bu adamı grup başkan vekili yaptılar. İHA'lara, SİHA'lara düşman olan Sezgin e, biliyorsunuz e, Tanrıkulu milletvekili olmadı mı?
Tanrıkulu. Hı hı.
Yani bu ülkenin bütün bütünlüğüne karşı düşman ne kadar kadro varsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin orada desteklediğini görüyorsunuz. Bakın bir kere yargı ile ilgili bir meseleyi konuşmamız lazım. Cumhuriyet Halk Partililer yargılanamaz şeklindeki bu anlayışın Türkiye'de bir an önce değişmesi gerekiyor.
Evet.
Bir an önce. Türkiye Cumhuriyeti'nde AK Partililer de yargılanır, C H P'liler de yargılanır, M H P'liler de yargılanır.
Suç işleyen herkes.
Suça bulaşmış kim varsa yargılanır. Ama son dönemlerde şöyle bir izlenim oluşturuluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı davalarda yargı doğru kararı verdi. Ama kaybettiği her davada hükümet önlerini kesmeye çalışıyor. Bunlara bir komplo yapılıyor. Şimdi ben buradan bazı soruları sormak isterim. Şimdi televizyonlarımızı açıyoruz. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kendi şirketinin yöneticisi olduğunu bildiğimiz kişi elinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin logoları olan çantalarla paraları getiriyor. Bu paralar kule şeklinde sayılıyor ve bu konularla alakalı biz bir soru sorduğumuz zaman Ekrem İmamoğlu diyor ki organize bir kötülük var. Ya ne kötülüğü arkadaş? Paraları biz mi koyduk çantaya? Senin adamını biz mi tuttuk? Sen götürüp bu paraları kule halinde saydırdığın zaman bu konuyla alakalı bu ülkenin savcıları soruşturma yapmazsa, bakın Sayın İmamoğlu'na oy veren de vermeyen de tüm kitlenin aslında hakkına girmiş olursunuz. Şimdi mesela biz Gökhan Günaydın'la alakalı ya diyoruz ki belediyelerin arabasını kullanıyor.
Hı hı.
Belediyenin arabasını şahsına altına almış, gece gündüz geziyor bu adam. Bu İstanbullu'nun hakkı diyoruz.
Karalama politikası.
Savcılığa şikayette bulunuyoruz. Siz bize komplo kuruyorsunuz, iftira atıyorsunuz. Ya arkadaş bir mahkeme görülsün. Biz belgelerimizi koyalım. Suçsuzsanız amenna.
Aklanırsınız.
Bakın ama hep iftira, hep bize karşı yapılan bir komplo şeklinde konuşma yapılıyor. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir konser skandalını ortaya çıkarttık.
Hı hı.
Bir vurgun skandalı ortaya çıktı. Şimdi biz bu vurgunlarla alakalı olarak Allah aşkına bugün Tantaşçı konserine kırk iki buçuk milyon para veren Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Tantaşçı'ya bir ya da bir buçuk milyon arası para verdiği düşünülürse bu kırk milyonu kimin cebine indirdiğini sorduğumuz zaman biz bu şehrin yüzde altmış oyuyla seçildik. Bize komplo kuruluyor denildiği zaman bu olmuyor Duygu Hanım. Yani bu yargının mutlaka ama mutlaka bunlara hesap sorması lazım. Yani ben yüzde altmış oy aldım diye belediyenin parasını yemeye hakkım var mı? Ben yüzde altmış oy aldım diye belediyenin parasını çarçur etmeye hakkım var mı?
Mümkün değil.
Bu yok. E tabii ki bu konularla ilgili soruşturmaların mutlaka bir an önce yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi bu, bu vatandaşın parası, bunun da araştırılması, sorgulanması en doğal hakkı bu ülkenin yargı mensupları tarafından.
Bakın size yine gelirken evet. Şimdi diyorlar ki sarayın yargısı, sarayın adaleti. Ya arkadaş, şimdi size gelirken biraz örnekler getirdim.
Hı hı.
Tabii aziz vatandaşlarımız konuları bu kadar detaylı bilmediği için belki bazen Cumhuriyet Halk Partililerin bu yapmış olduğu yalan haberlere inanıyor olabilirler.
Şimdi geçmişten bugüne, değil mi?
Şimdi size mesela birkaç tane örnek vereyim.
Siyasetin dilinden bahsedeceğiz. Buyurun. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisine yapılan biliyorsunuz hakaretler var.
Hı hı.
Sosyal medyada vesaire.
Evet.
Bu davaların Sayın Cumhurbaşkanımız biliyor musunuz yüzde otuzunu kaybetti. Nasıl bir sarayın adaleti bu? Bana bunu birisi açıklasın ya. Sayın Cumhurbaşkanımız bütün yargıya bu yönlü bir hakimse bu yüzde otuz davayı neden kaybetti? Bu davaların içine Duygu Hanım Soruşturmaya yer yoktur olan dosyalar dahil değil, hariç.
Hı hı.
Yani davası açılmış ve davası açılan mahkemede ki e, bu davaların neredeyse yüzde otuzunu Sayın Cumhurbaşkanımız kaybetmiş.
Takipsizlik hariç. Hı hı.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız bu yüzde otuz davayı kaybettiği için yargı mensuplarını hedef alıyor mu? Onlara hakaret ediyor mu? Siz bana komplo kuruyorsunuz diyor mu? Demiyor. Ama ne hikmetse. Bakın mesela memur savcılığına, İçişleri Bakanlığı'na Mansur Yavaş'ın yanındaki insanların soruşturulması için dosya gönderiliyor. on iki on üç dosyadan sekiz tanesine soruşturmaya gerek yok demiş İçişleri Bakanlığı. Ya bu konuda hiçbir şekilde İçişleri Bakanlığı'nı hedef almıyorlar. Doğru yaptığını düşünüyorlar. Ama dört tane beş tane konuda soruşturma açılınca vay efendim siz bize komplo kuruyorsunuz. Ya şimdi AK Parti kendi belediyelerine, şimdi mesela bu kayyum meselesi.
Hı hı.
Ya mesela size örnek vereyim. Mesela Karabük, Safranbolu ilçesinde AK Partili bir belediyeydi. Kayyum atandı. Yanlış yaptığından ötürü buraya kayyum atandı. Mesela Erzincan İliç ilçesi yine AK Partili birisiydi. İstifa etti partiden ama o sürecin içerisinde FETÖ soruşturmasından yine hemen oraya kayyum atandı. Mesela bir tane de Milliyetçi Hareket Partisi'nden örnek vereyim. Adana'da <coughs> Pozantlı ilçesinde yine aynı şekilde kayyum atanarak buraya gerekli müdahale yapıldı İçişleri Bakanlığı tarafından.
Hı hı.
Şimdi AK Parti kendinden olmuş, Cumhuriyet Halk Partili olmuş, H D P'li olmuş, yani Demli olmuş, M H P'li olmuş diye değil. Burada adalet mekanizması neyi doğru olarak hükmediyorsa buna göre davranıyor. Şimdi biz burada sürekli olarak karşı tarafın bütün davaları kazanmasını bekleyeceğimiz bir sistem arıyorsak o zaman bizim şunu yapmamız lazım. Anayasaya yeni bir madde getirmemiz lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olanlar veya görevde bulunanlar yargılanamaz, her dosyada haklıdır. O zaman bunu getireceğiz. Yani Mansur Yavaş cebine parayı götürdüyse, indirdiyse konser işlerinden biz onu yargılayamayacağız. Böyle bir sistem olamaz.
Hı hı.
Ve sürekli olarak vatandaşın karşısına çıkıp böyle bir durumla karşılaşamaz. Ha gelelim mesela şu ahmak meselesine. Ya Allah'ını severseniz. Yarın biz muhalefete geldiğimiz zaman savcılara, hakimlere ahmak demek gibi bir hakkımız var mı? Ya lütfen bugün Türkiye'deki yargı mensuplarına istediğimiz bizim karar çıkmadığı zaman ahmak veya buna benzer hakaret etme hakkımız var mı?
Hakaret.
Bakın Türkiye'deki hakimlerin ve savcıların bağımsızlığını koruyacak, onların aslında bir anlamda dokunulmazlığını koruyacak olan kişiler Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti, M H P, D E M, bütün siyasi partilerdir. Ama biz Türkiye'deki yargı sistemini Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedef alması dolayısıyla gece gündüz yıpratmaktan başka bir duruma sokmuyoruz.
Ya inanılmaz bir itibarsızlaştırma kampanyası var yargıya karşı.
Şimdi bakın ordudaki sisteme bakın. Diyor ki geldiğimiz zaman bu teğmenlerle ilgili diyor bunları yargılayacağız ve emekliye sevk edeceğiz. Ya arkadaş, Askeri vesayetin olduğu dönem öldü. Bitti o dönem. Türkiye'de ordu şu anda vatanı ve milleti için gece gündüz mücadele ediyor. Teröristleri etkisiz hale getiriyor. Yani siz bugün bizim sınır dışı yaptığımız bütün operasyonlara, tezkerelerde karşı çıkan bir siyasi partisiniz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Siz o ordunun aslında bir anlamda düşmanlığını yaptınız o gün. Bunu çok açık net konuşalım. Yani kınama metnine bile imza atamayacak derecede maalesef bu orduya, bu millete biliyorsunuz sıkıntılı hareketlerin içerisine giriyorlar. Ya düşünebiliyor musunuz? Bu milletin ordusuna satılmıştır diyen bir adam bugün grup başkan vekili. Bu büyük bir rezalet. Ama biz bunları görmemezlikten geleceğiz deniliyor. E şimdi o zaman biz Türk yargısını, bakın ve konuştukları laflar çok önemli. Biz gelince sizi şöyle yargılayacağız.
Hı hı. Evet, bu çok önemli bir ayrıntı gerçekten.
Böyle, ya siz yargıç mısınız? Bunu hakim yapacak, savcı yapacak. Siz kimsiniz? Demek ki Türkiye'deki sistemi aynı o Moğoltay dönemine döneceğiz. O dönemen, o dönemdeki militan savcı ve hakim mantığındaki kişileri koyup bu ülkede siz bir anlamda yargı darbesi yapmaya kalkacaksınız.
Öyle bir algı oluşturuluyor ki bütün kararlar Sayın Erdoğan eliyle veriliyormuş gibi.
Evet.
İşte bütün yargı mensupları Sayın Erdoğan'ın çalışanıymış gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor.
O yüzden mi Sayın Cumhurbaşkanı davaların yüzde otuzunu kaybetmiş? Kendine hakaret davası. Bakın normal davalarından bahsetmiyorum Duygu Hanım. Bir insanın şahsına açılmış olan bir hakaret davasının yüzde otuzunu Sayın Cumhurbaşkanımız kaybetmiş.
Kaybet.
E bu yargı nasıl onun yargısı? Bu nasıl bir mantık? Evet, benim de hoşuma gitmeyen yargı kararları olabiliyor. Ama bu benim yargıçlara ahmak demek.
Elbette.
Ya da sizi inşallah ileride yargılayacağız, kendinizi yurt dışında bulacaksınız, gününüzü göreceksiniz deme hakkımı vermez. O yüzden burada yargı mensuplarımıza mutlaka ama mutlaka saygı göstermemiz lazım.
Evet.
Ya arkadaş şimdi bu ülkenin ordusuna düşmanlık yap. Bu ülkenin kalk, örnek veriyorum, yargısına düşmanlık yap. Polisimize demediğiniz lafı bırakmayın. Ya arkadaş bunu Yunan milletvekili mi diyor, İsrail milletvekili mi diyor, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mi milletvekili diyor. Bazen gerçekten bunu ayırma noktasında zorluklar çekiyoruz. O yüzden bu hareketlerini mutlaka bunların çeki ve düzen vermesi lazım. Yargımız hepimizin yargısı, ordu hepimizin ordusu. Bunu anlamakta güçlük çekiyorlar. Ha, bir de disiplin meselesi var. Ordu disiplin yeridir. Askerlik yapmamış herhalde bu arkadaşlar. Sen eczacılık yaptın ama askerlik yaptın mı bilmiyorum Sayın Özgür Özel. Eğer yaptıysan askerde bir içtimanın olduğu süreçte hadi çık bakayım ben Mustafa Kemal'in askeriyim diye durup dururken bağırmaya kalk.
Emre, emre itaat üstüne kurulu bir sistem var orada.
Veya herhangi bir bir şey yapmaya kalk. Ne olur? Anında ceza alırsın. Seni diskoya gönderirler. Yani işte disko dediğimiz askeri cezaevine.
Evet.
Hemen seni gönderirler. Peki bu konuda Bu disiplin içerisinde çalışan bir teşkilatın, bir kuruma kalkıp da kafasına göre ki orada üç dört defa soruyorlar, müsaade edilmediği halde yapıyorlar.
Yedi defa.
Evet.
Evet.
Peki yani o zaman bu kişiye ne yapmasını bekliyorsunuz?
Israrla bunu yapmalarının altında başka bir neden aranmaya başladı.
Bitti. Mesela <clears throat> yani Duygu Hanım dikkat edin.
Ülkemizin tarihine de baktığımızda darbelerle ilgili ciddi sıkıntılar var.
Mustafa Kemal'in askeriyiz diyen bu kitleyi koruyanlar bundan iki ay önce kimi koruyordu? Bütün AK Parti camiasına çok affedersiniz, özür dileyerek söylüyorum. Bizlere geri zekalı şeklinde bir hitapta bulunan kadını protokolde başa oturtuyorlardı. Ya sizin kimi savunduğunuz belli değil. Siz bize hakaret eden insan olsun, her ne olursa olsun onu savunan bir mekanizmaya dönüşmüşsünüz.
Dilara.
Halbuki ben Sayın Özgür Özel'e birisi geri zekalı dese ben bu lafından ötürü o kişiyi kınar ve başımda oturtturmayı bırakın mutlaka yanımdan uzaklaştırmak isterim.
Pişman olmuş.
Yani Duygu Hanım, son pişmanlık neye yarar diye bir şarkı var biliyorsunuz.
Onunla ilgili de öyle bir açıklaması var biliyorsunuz. Sahadaki tecrübesizliğim diye.
<laughs> Yani sen geleceksin protokolde başa oturtacaksın.
Gerçekten o dönemde.
Ondan sonra istediğini yapacaksın. Bu iş olmaz.
Sonra da pişmanlık duyacak.
Olmaz. Sonra da pişman. E sen genel başkansın. Sen o zaman yarın devlet yönetmeye kalksan sabah akşam pişman olacaksın. Böyle bir genel başkan olur.
Tecrübesizim ben dedi. Sahadaki tecrübesizliğim.
O zaman gitsin, biliyorsunuz eczacılık yaptığı dönemde PlayStation'da FIFA oynamayı çok severdi.
Ha, öyle demişti.
Öyle dedi.
Öyle bir açıklaması var.
FIFA oynayamadığım günleri çok özlüyorum diye. Özgür Bey biz sana bir tane konsol alalım. Git evinde <laughs> FIFA oyna. Bu aziz milletin yakasından düş diyoruz. Evet.
Peki şimdi biliyorsunuz arkadaşlarımız şöyle bu geçmişten bugüne siyasetteki kirli dil, tehdit diliyle ilgili bir V T R hazırlamış.
Evet.
İsterseniz o gelsin, yine üstüne konuşmaya devam edelim.
Buyur.
Buyurun lütfen.
Müzakere falan yok. Buraya yazacağız. Bunlar artık kamunundur diyeceğiz ve devam edeceğiz. Bunlar yapılabilir mi sorusu yok. Mutlaka yapılacaklar.
sekiz ve dokuz Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır. Tamamına.
N T V'yi, Şahenk ailesini, Habertürk'ü, Ciner ailesini, C N N Türk'ü, Demirören ailesini takip ediyorum. Kendilerini uyarmayı kendime hak gördüğüm için uyarıyorum.
İnsan içine çıkacak yüzünüz olsun. Yarın çocuklarınızın, torunlarınızın yüzüne bakacak yüzünüz olsun. Kızılay'da sizi yürütmezler.
Onları iktidardan indirin. Bakın biz onları nasıl yargılıyoruz.
Hakkını gasp ediyorsunuz siz. Sen nerede karşı bağırıyorsun? Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Evet Sayın Gökçek, neler söyleyeceksiniz? Böyle bir kirli siyaset dili oluşmuş maalesef.
Görüyorsunuz Ali Mahir Başarır bu ülkenin hakimlerine, evet, bir hakime mikrofon yutmuşçasına orada bağırıyor.
Bir hakimi orada tehdit ediyor.
Görüyorsunuz. Avaz avaz.
Hı hı.
E şimdi bu rezilliklerinin mutlaka bir hesabının olması lazım. Bu tehdit dilinin bir an önce Türkiye'den yok olması lazım. Bakın Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlarla AK Partili Milliyetçi Hareket Partili arasındaki vatandaşların arasına gerginlik veren, insanların birbiriyle diyalog kurmasını dahi engelleyen davranıştır bu davranışlar. Bakın çünkü toplumu kutuplaştırıyor, hakimi kutuplaştırıyor, polisi kutuplaştırıyor, askeri kutuplaştırıyor.
Baskı altına da alıyor bir taraftan oradaki tavırlar.
Bunu yapan kim? Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi maalesef bu kutuplaşmalardan beslenerek siyaset yapmaya çalışan bir mekanizma. Ve o yüzden de milletimiz onu belli bir oranın zaten dışına çıkartmıyor. Bu aziz milletimizi anlayamıyorlar. Ya şimdi ne diyor İmamoğlu? Habertürk seni uyarıyorum. Demirören seni uyarıyorum.
Cina.
Ya sen kimsin ki bu uyarıyorsun? Sen kimsin ki bu uyarıyorsun ya? Yani bu dili artık bırakmaları lazım. Bizi Kızılay'da yürütmezlermiş. Vallahi Allah'a hamdolsun. Askeri vesayet dönemlerinde dahil olmak üzere bugün AK Parti kadrosunun içerisinde yaşça bizden büyük olan abilerimiz nerelerde yürüdü? Siz onların yürüdüğü yollardan yürümeniz mümkün değil. İlk önce bunu öğrenmeleri lazım. Hangi mücadelelerden geldiler? Bunlara karşı sanki bir zulüm var, bir baskı var diye bütün toplumu kandırmaya çalışıyorlar. Ya bu ülkede size böyle bir baskı olmuş olsa kafanıza göre şu yaptığınız konserlere bak. Deprem bütçesini düşürüyorsunuz. Tarkan'a ver parayı, Şevval'e ver parayı, Athene'ye ver parayı. Görüyoruz. Evet.